Numarasını siktiğim numaranı bulacağım. Az bekle. Bak şu an giriyorum şimdi. Bekle sadece. Amın düldülü. Sakin ol.
Ya şu ipnenin var ya, sesini açtığımız bile yanlış yani aslında. Direkt kapatacağım.
Yanlışsa kapat.
Ben muteledim, bırak diyorum ya, kendi kendine sövsün.
Bacısını siktiğim. Orospu çocuğu bir yüzsüzsün hala dinliyorsun. Kulağının zarını siktiğimin karı
Beyni yok ki beyni beynini
Bu orospu çocuğu
kılıklı orospu çocuğu sen.
siktimin salağı.
nerede? İki numara mı?
Hala dinliyor bak.
Ne kart alacağım diye
Heh,
Karı amına kodumun oğlu bekle.
ağlıyor amına koyayım, geliyor kart almaya. Böyle bir adamla zaten muhatap olmak bile hata yani.
Şimdi ananın ruhunu nasıl buluyorum? Az bekle. Hoca oğlu.
aynen öyle.
Ve bir de Kürt diye dalga geçiyor amına koyayım.
Şey
Farz Kürt değilim ama Kürt olayım. Senin için Kürt olayım amına koyayım. Hadi mutlu ol amına koyayım.
ben de öyle dedim ya, Kürtler senin elinden verdi diye. Siz neredesiniz?
Kürtlerin bacısını ben
Anasının eline
Şey Drakula'yı
siktim oğlum. Kürtler
vermişler zaten.
açayım.
hiçbir sikim yapamaz ki lan.
Ben bir A M R mermisi alayım, ineyim hemen aşağıya.
Kürtler kim amına koyayım?
Şurada gireyim bari.
Kürtlerin bacısını ben siktim amına koyayım.
Siz geleceğiniz mi?
Amcaoğlu sen çok uzaksın, git ya keyfine bak.
O zaman ben bir şuna şeye geçeyim ya.
Oğlum burada bir ton araba var, adam yok. Galiba C C'yi sikmeye gitmişler. Ananın ismi Ceylan mı? He? Ananın kokuşmuş kıllı amını sikip.
Ya varla her gün her gün yani şöyle oyunda bir tane orospu çocuğu mutlaka gelmezse ben yani rahat edemiyorum.
Ceyhun da baban galiba. Abi bu adamlar yani bilmiyorum. Değil mi? Bu adamın
İşte ananı siken her
Ya
zaten max yapabileceği yok.
zaman bulunur. Sen yeter ki amcık
İsim soy
insan
göster.
isim vermeyecek adamı siktir et.
Ananın amını ben sikerim. Her gün sikerim. Rahat ol.
Bana sadece oturduğu konumu söylesin yeterli amına koyayım. beş dakika fazla değil.
Gökhan Özkaya.
O öyle herkesi şey zannediyor.
ben de
Bakalım şimdi çıkacak mı orospu çocuğu.
Kendisi gibi başıboş, işsiz bir adam zannediyor. Sadece bir isim soy
Gökhan
yemin, ye-
isim adresi yeterli bana.
Özkaya.
Ya ismini de verse yeterli.
yeminle söylüyorum var ya, onu onu karım yaparım karım. Karşımda meyletmezsem
Bekle.
Yok o çocuk şu an benim
adam değilim.
Şimdi ananın amına nasıl giriyorum bekle.
yani benim ne iş yaptığımı, babamın ne iş yaptığını görse yemin ederim oturur saatlerce yalvarır bana.
Orospu çocuğu yanlış isim vermiş. Gökhan Özkaya diye biri yok. Orospunun çocuğu bekle.
Böyle sikimi taşağımı yer.
Gökhan Özkaya.
Ben ettim
Ben
Bakalım.
abi sen etme. Abi gel anamı sik bacımı sik yeter ki beni rahat bırak dese ben yine de bırakmam.
abi ben ben Halk Bankası'nda garsonum. Ben Cumhurbaşkanı'nın baş danışmanına bakıyorum ya. Bak sana yeminle söylüyorum bak.
Bu adamlar şey bunlar böyle özgüveni yüksek.
Erkekse gelsin bulsun ne yarrağımı yiyorsa. Bak benim kimin yanında çalıştığımı söyleyeyim mi? Bak politika politika kurulundan e, Meltem Taylan Aydın internete yaz, ananı bir siksin o seni. Tamam.
Ananın
Sen onun sesini kapat. Bu çocuk nasıl bir çocuk biliyor musun? Böyle kendinden on
Ses aç ses.
Ben ben de sesini de
on beş yaş küçüklerine böyle şey yapıyor.
Orospu çocuğu ses. Ses aç. Amına kodum.
E, küfür ediyor.
Anana kadar buldum. Ses aç ses.
Saltanat falan kuruyor.
Dağıtmamı istemiyorsan ses aç. Orospu çocuğu.
Bunun postalı erkekliği zaten artı on beş amına koyayım.
Ses aç lan. Orospu çocuğu.
Ne oldu lan?
<laughs>
Erindim bir de yazdın mı cidden?
Ananın adı Maviye.
<laughs>
Songül. Seren, Gülseren, Gülderen, Gülser, Pembe. Kaç doğumlusun lan?
Bunun yani yaş grubu belli.
Kahpe çocuğu.
Bunun arkadaşları on beş yaşındaki çocuklar. Gelecek bunun yanına.
Bunun arkadaşları, he, bunlar arkadaşları birbirini siken tipler zaten.
Takılacaklar.
O onun eline veriyor.
Aynen öyle.
Onun arkasında sürttürüyor.
Mastürbasyonla beyinleri bu kadar çalışıyor.
Ses aç oğlum ses.
O onun onun eline veriyor. Onun arkasını sürttürüyor.
Bir numara. Oğlum ses aç ses lan.
Alışmış ipneliğe.
Bir şey diyeceğim, ses aç.
Bırakamıyor ne yapsın. Müptelası olmuş.
Ses aç ses.
Bu C C kimse onun ben o amının ortasını sikim iki numara. Zoruna da gitmiyorsa bir daha sik. Öyle var ya bir sikim bir sikim. Üstüne kıskanıp kendini de siktir amına.
Ee,
Bu C C'nin amının sularını boşaltın böyle. Ben önden bir numara abi de götten bir siksin. Sen de otur bizi izle. Ömründe görmediğin yarrakları gör.
oh. Yemin ediyorum var ya. Tamam bu işi bitmiştir. Yani şu anda or- orgazm olmuştur bence.
Abi onun anası bile orgazm oluyor. Düşün amına koyayım o kadar genişlemiş ki amı.
<laughs>
Kadın artık zevke gelmiyor amına.
seksen altı.
Ona itfaiye hortumu, la,
Bunun anası bunu doğurmamış. Duvara karşı sıçmış amına koyayım.
e, itfaiye hortumu lazım onlara.
O da fayda etmez. Ben sana söyleyeyim o bile fayda etmez.
yetmiş.
Ben olsaydım şimdiye buradan lobi yaptıydım lan. Adamda ne geniş mezhep varmış ha.
Ananın amını siktim. Ananın amı kadar geniş değil ama orospu çocuğu.
Abi bu lobi mobi yapamaz. Bu korkak adam.
Ses açsan azıcık ananı sikeceğim.
Bir kartı almam deyip almaya gelen bir yüzsüzün yani lobi yapacağına ben ihtimal vermiyorum.
Göreceğim de sen. Ses aç ses. Bokumun oğlu. Korkudan ses açamıyor.
Doğru.
Bir kişi orospu çocuğu.
Bir insanın haysiyeti,
E,
Şimdi bu ananın numaralarına kadar buldum
şerefi, namusu olsaydı zaten bu laflara
dediğin gibi
seni.
tahammül etmez susardı ama.
dediğin gibi bu yaşına kadar kimse siklememiş. Anası doğurmuş, beşiğe atmış öyle büyümüş.
Sen sadece azıcık bekle.
Yo yo bir şey atmamış.
Orospunun çocuğu.
Sıçıp bırakmış bunu direkt. Bu da bok yiye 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 ağzı böyle bok olmuş. Yani bu kendi türünün son örneği amına koyayım.
Ee, o da doğru.
Ve bu yamyamlar var ya yeni keşfedilen bir kabile türü. Bu onlardan amına koyayım. Daha keşfedilmemiş bize denk geldi.
Ee,
Bunu merak ettim. Neyle hava atıyor?
işte,
Amına koyayım asgari ücretle çalışıp kredi çekip hesap diziyorlar amına koyayım.
ne iyi olacak.
Gelip bana burada posta koyuyorlar. Yan hesabım bile senden daha dolu amına koyayım. Orospunun en iyi seni. Ben anlamadım. Senin baban şey e, baban diyorum. Annen küçükken kangala falan mı verdi kendini amına koyayım da sen dünyaya geldin? Yani cinsiyetin de farklı. Hangi Türksün o da belli değil.
Bence anası e, babasından yo yo babasından değil de hani Rus ruleti var bilir misin?
Yani seni bir kangal sikmemiş ananı.
Böyle Rusya'da öyle bir e, özel he, Rusya'da özel bir şey olur böyle.
He abi.
Kadına sıraya geçerler ya dört beş kişi.
Biliyorum biliyorum.
He, artık hangisinin şeyine denk geldiyse belli değildir ben zannetmiyorum.
Rus ruleti yapmışlar bunları.
Abi bence olay nasıl oldu biliyor musun? Bunun anası gençken birilerine bulaştı böyle. Bu met falan içen karılar yok mu sürtükler hani dışarıda gezen? Bunun anası onlardan.
He.
Galiba gitti met karşılığında amını siktirdi. Ee, büyük ihtimal o kadar erkek de sikip içine boşalınca ortaya böyle bir orospu çocuğu çıktı.
<laughs> O da da.
Yani on on beş tane babası var belli ki bunun.
Hepsinden, hepsinden birer parça taşıyor. <laughs>
Yani bu çocuk da ben sana bak yemin ederim her türlü iddiaya varım. Kürt ırkı var, Türk ırkı var, Lazı var, Çerkezi var. Yani bütün böyle farklı ırklar toplanıp bir kadına tecavüz etmiş amına koyayım. Tecavüz sonucu ortaya çıkan bir çocuk bu.
Ee,
Yoksa bu amına koyduğumun çocuğu manitasının hesabına niye girsin? O manitasının am deliğini sikim ben. Yarın anneciğim sen... Annem beni arar biliyorum, ondan şüphem yok. Böyle sikişken bir erkek nasıl aramasın?
a- a- canına minnet zaten değil mi?
Ya abi yok yok. Benim babam özel harekat. Bu yarrağımın oğlu istediği kadar konuşsun. Hiçbir yarrağımı yapamaz. Hiçbir sikimi yiyemez. Abi bana yeter ki ulaşsın ya.
Ya zaten
Bir tane fake numaradan bile ulaşsın amına koyayım.
sana bir şey söyleyeyim mi? Isıracak köpek dişini hiçbir zaman göstermez. Bunu hiçbir zaman unut.
Bu yarrağım inşallah bana bir yerden ulaşır da.
Yapacak yapacak adam
Kardeşim paylaş paylaş. Bir adamın anası nasıl sikilir diye de altına yaz. yirmi beş sözüdür bu da.
e, YouTube'a yazıyor.
De ki C C sikişmeleri. Oyundaki herkese verip doyamayan sıra bizde diye. Böyle bir alt başlık, üst başlık.
Tamamdır.
Üç numara paylaşmazsan senin ananın kitabını ben.
Adam önümüze geliyor. Anası gibi kanatlanmış bir de.
Ceyhun mu? Anasını siktiğimin bot orospu çocuğu. Ceyhun. Ses
Oyuncuya bak be.
Adam mı var?
açamayan amına kodumun yeteneksiz orospu çocuğu.
Sağdan sağdan oynuyor arkadan arkaya. Şey mi bekliyorsun?
Üç tane karısını siktiğim hala amına koyayım.
Ölüp bizimle dalga geçmeyi falan mı bekliyor acaba?
Ağzınızda ben ağzını
Marked a location.
Aynen bu taraftan birisi
siktiklerim.
E, ö-
geliyordu. Galiba C C'nin anasını uçuyor. Öyle hızlı gidiyor ki.
öyle ö- öyle yapacak bu.
Enemies ahead.
Uzaktan uzaktan şeyden oynuyor ki bu. Biz ölecek lan, gidin lan botlar falan şey muhabbeti yapacak.
<laughs> Tabii orospu çocuğu yapmazsam anamı siksinler.
Abi lobiye geçtiğimizde o kendi profiline baksın. Bir de dönsün benim boş hesabımın profiline baksın.
İlk önce gebereceksin ama bacısını siktimin oğlu. Ondan sonra ananın götünü sikerim.
Fazla söze gerek yok. İsterse gelsin dolu hesaplarıyla karıştıralım bir de. Böyle bir karşı karşıya gelelim.
Enemies ahead.
Yemin ederim anasını bana pazarlar.
Ha, taşın arkasına geç.
Gördüm onu.
Zaten veriyor ki anası.
Marked a location.
Biri daha geldi oraya.
Orospunun çocuğu.
Marked a location.
Benim önüm var. Şura var.
Allah Allah niye düşmedi ya?
Enemies ahead!
Anasını siktim çünkü senin.
Bug'a girdi ya.
Abi herkes C C'nin anası değil ki öyle hemen düşsün.
Ben oraya basıyorum ya. Zaten leş de yok. Adam da kalmadı. Bir de şu orospu çocuğunun olduğu şeyden hemen çıkmak istiyorum ya.
Çabuk çık, ananı sikeceğim yoksa. Çabuk çabuk, bacın geliyor bak.
Temel demiş ya bu kadar orospu çocuğunun içinde ne şeyim var diye.
Bacını siktim, anan geliyor sırada. Bak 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 bak. Ananı siktim, bacın geliyor sıraya. Çabuk çabuk. Anasını siktim, çabuk. Çabuk çık lan.
Oraya gelenler çok var ha. Vay arkam gelmiş amına koyayım. Baba gülücüyü açmış hazırda bekliyor.
Neredesin?
<laughs> Ne kadar özürlü bir adam ya.
Dedim ya sana. Onun için bekliyor kahpenin evladı. Allah senin olduğun tarafı da alan.
Ay ay komik şey. Sen oynamayı zaten bilmiyorsun. Bak bir canla one man squad. bir ve iki yarramın oğlu.
Lan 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 lan. Şu dışarıda da adam var.
Sen rahat ol, ben ölmem. Şimdi o gülücünü git annene at. Picin çocuğu. <laughs>
Marked a location.
Adam bir can. Yarramın oğlu. Boşu boşuna da seviniyor bir de salak gibi. Kendisi gibi bot zannediyor beni de. Bunun anası gibi bir arkacımız var şurada.
Marked a location. Marked a location.
Onun da canı yok şurada.
Marked a location.
Şurada şurada.
Marked a location.
Şurada.
Evin içi mi?
Yok. Diğeri arkaya atladı. Canı yarım. O salak gider şimdi onu vurur, merak etme.
Sen ben senin ben senin yanına doğru geçeyim mi?
Canı bir ya amına koyayım.
Marked a location.
Abi şurası var. Geçmene gerek yok. Ben geri geleceğim zaten.
Dur. Şöyle önümü bir sisleyeyim ben. Şuradan bir mermi bakayım da. Keskin yoktu bende.
Bayıldım ya amına koyayım.
M G'ye alak bari.
Nasıl kahkaha atıyor? Nasıl kahkaha atıyor?
Adam başka bir eğlencesi yok ki.
Bak bir canla bir canla.
Tek eğlencesi o zaten. Başka bir şey yok. Ne yapsın? Gelen eline vermiş, giden eline vermiş. Adam nereden sıkıyor?
Nereden sıkıyor? Çatıda da vuramıyor da salak. Bunun gibi eşek amına koyayım. Buranın yanındaki çatı. Duvarda. İçeride.
Ben şu çatıya çıkayım bir.
İkisi de burada.
Atladı biri. O alan geliyor. Bu alan çok vuracak. Öldürür bizi vallahi.
Aa,
Hemen alana doğru girmeye şey yap. Ben zaten gittim herhalde alandan. Diyor. Ana kurtul kurtulduğum şeye bak. Tam ucu ucuna gittim ha.
kurtulursun ya kurtulur. Salaklardan birini vurdum mu?
Help! Marked a location.
Birini görmüyorum şurada tepede. Tamam ben safe'im uzak.
Ya
D C'nin anasını sikmeye gidecek o şimdi.
sen orada bekle.
Şurada şurada bak geldi geldi açıkta. Bak bana geliyor.